Merhaba, ben Gezimanya'dan Murat. Kore deyince herkesin aklına yalnızca Seul geliyor. Ama aslında ülkenin güneyindeki Busan belki de Seul'den daha güzel bir şehir. Seul'den bir saatlik bir uçuş ya da beş altı saatlik bir hızlı tren yolculuğuyla ülkenin güneyindeki Busan'a varabiliyorsunuz. Gerçekten Seul'den çok farklı bir şehir Busan. Şehrin güneyinde bir de çok mühim bir tapınak var, Haedong Yonggungsa. Hayatımızda gördüğümüz en enteresan Budist tapınaklarından biriydi. Bir yamaç ve yanında başka bir yamaç ve ikisine birden kurulmuş bir tapınak. Burada toplam iki bin üç yüz tane askerin mezarı var. Bunların da dört yüz altmış iki tanesi bizim şehitlerimize ait. Busan'da yapacağınız şeylerden bir tanesi de Gamcheon Turistik Köyü'ne gitmek. Hediyelik eşya dükkanları, oyuncak müzeleri, Busan manzarasını izleyebileceğiniz enteresan ve keyifli fotoğraf noktalarıyla gerçekten Gamcheon çok keyifli. Busan'ın balık pazarı sadece Kore'de değil bütün Asya'da meşhur. Hiç adını duymadığınız balık türleri, enteresan deniz canlıları ve de tabakta kımıl kımıl oynayan, çiğ yenen ahtapot ürünleriyle meşhur bir yer burası. Gezimanya'nın son tahlili Busan, Seul'den daha bile güzel bir yer. Mutlaka Kore'ye uğradığınızda bir saatlik bir uçuşa razı olup Busan'a gitmenizi tavsiye ediyoruz. Plajlarıyla, yemekleriyle, insanlarıyla, tapınakları ve müzeleriyle çok enteresan bir yer Busan. Gerçekten gittiğinize değecek bir yer. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kore, Busan, Jeju ve Seul ile ilgili diğer videolarımız için de kanala bekliyoruz.